Ah be abicim, niye böyle bir şey yaptın kendine ya?
Aşık olduğum kızla buluşacaktım Emre abi.
Vay be. İnsan aşık olduğu kızla görüşmek için ne fedakarlıklar yapıyor ya.
Bilmez miyim? Zamanında ben de ne fedakarlıklar yaptım da işte.
Ne fedakarlıklar yaptın Emre abi? Akıl versene bana.
Ha? Tam adamından akıl istiyorsun Oğulcan. Herhalde ilişkinin kısa sürmesini istiyorsun. Ha ablacığım?
Öncelikle Oğulcan'cığım, şunu bil. Sen ne kadar fedakarlık yaparsan yap, görmek istemeyen görmez. Yani sen ne anlatırsan anlat, karşı tarafın anladığı kadarsındır.
Kendini nasıl anlattığınla alakalı Oğulcan. Sen dürüst olursan karşı tarafta sana inanır.
N- nasıl yani? Ben hiçbir şey anlamadım. Ne yapacağım şimdi?
Hiçbir şey yapma Oğulcan. Sen zaten ne yaparsan yap yüzüstü bırakılacaksın, terk edileceksin.
Terk mi edilirim? N- nasıl ya? Daha buluşmadım ki.
İlişkisi için bir şey yapan insan terk edilmez Oğulcan. Aşkına sahip çık, onun için emek ver.
Evet Oğulcan, aşkına sahip çık. Onun için emek ver, o da seni yüzüstü bıraksın.
Yüzüstü mü bıraksın? E ne yapacağım ben şimdi? Emre abi yapma etme. Daha yeni buluşacağız kızla.
Ya ne fark eder Oğulcan? Eninde sonunda terk edileceksin.
Oğulcan ne oldu oğlum?
Ay yok bir şey baba, yanlış kremi sürmüş suratına, böyle kıpkırmızı oldu işte.
Evladım ben sana sabah anlatmadım mı ya? Normal bir sivilce. Geçecek o. Bir şey yapmana gerek yok. Neden sen böyle şeyler yapıyorsun oğlum? Neden doktorun tavsiyelerini dikkate almıyorsun?
E, Hürrem'le buluşacağım baba.
İlk aşk heyecanı hocam.
Kullanma kelimeyi.
Anlamadım.
Yok bir şey yok.
Yalnız babacığım kız ne kadar şanslı. Bu zamanda ilişkisine Oğulcan gibi değer veren bir erkek. Çok kıskandım.
Emre abisi, sen bu Oğulcan'a biraz tüyo ver. Anlarsın sen bu işlerden.
Yok baba yok. Biraz önce ben de istedim vermiyor.
Hocam ben... Ki, ben nereden anlayayım bu işlerden? Kim çıkarıyor hocam bunları?
Anlarsın, anlarsın sen. Sen az kızın canını yakmamışsındır ha. Çapkın seni.
Pislik!
Ne? Kızım ne yaptın ya? Şurada takılıyoruz öyle.
Siz takılın. Siz takılın. Çok güzel takılın. Ne mutlu size. Takılın güzel güzel. Ben gidip biraz yüzümü yıkayayım, biraz şey yapayım.
Ya makyaj mı yapsak acaba?
Yok kızım, sürme yüzüne bir şey ya.
Abla ne yaptın sen de öyle makyaj falan? He? Delikanlı adamız biz, ne makyajı? Oldu olacak ağda da yaptırayım. Hatta hazır başlamışken silikon da yaptırayım.
Ay abartma Oğulcan, ne alakası var?
Oğulcan, bak sen ilk günden son güne gerçek yüzünü göster kıza.
Bence yapılabilir aslında.
Çilem abla sen de mi ya?
E madem değer veriyorsun kıza, o zaman gereğini yap. Ya taş çatlasa bir saat duracak zaten yüzünde. Sevdiğin kız için değmez mi?
Ay aman Çilem. Bunlar ne anlar sevgiden, aşktan, değer vermekten.
Yok kızım, bırakın makyajı falan ya. Hulusi Bey nasılmış kızım?
E bu sefer de mide bağırsak kısmında bir yanma varmış. E, içli içli yanıyormuş.
Hocam ben tahlillere baktım, iyi aslında, bir şey yok yani.
Allah Allah. Ya bir şey olmaması lazım ya. Çok mu yanıyormuş?
Aydan hemşireye demiş ki kavruk kavruk sızlıyor demiş.
Çok garip. Hakikaten yani bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama bir de idrar tahlili yapalım. Biz tedbiri elden bırakmayalım yani.
Bence de hocam.
Geleli dört saati geçti mi?
Geçti.
O zaman sen Hulusi Bey'e benim idrar tahlili istediğimi söyle ama kaytarmasın, tamam mı?
Tamam söylerim.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Baba, Hürrem'in yanına gidene kadar geçer miyiz?
Geçmez oğlum. Geçer deyip de şimdi seni durup dururken umutlandırmayayım yani.
Boş ver Oğulcan. En azından onun yanına gidebilecek yüzün var.
O ne demek ya?
Bilmem. Öyle içimden geldi.
Bende mi bir şey var? Bana mı laf çakıyorsun ben? Takma oğlum şunu kafana sen de ya.
Sen aldırma Oğulcan. Ne demişler? İki gönül bir olunca samanlık bile seyran olurmuş. Yani samanlıkta bile mutlu olunabiliyorken niye insan gidip başka yerde yaşamak, başka yerde çalışmak ister anlamıyorum. Yani demem o ki önemli olan niyet. Gerisi boş.
Evet Oğulcan, evet. Yani karşındaki insanın niyeti yıllar sonra değişebilir. Dikkatli olmak lazım.
Değil mi?
Hı hı.
Yani önemli olan niyet. Hani niyetin iyi olduktan sonra, sevdiğin insan yanında olduktan sonra niye uzaklaşsın başka yere gitsin ki insan? Değil mi?
Emre Bey, biz bir kahve mi içsek acaba Oğulcan'ın aklını daha fazla karıştırmasak?
Evet ya, çıkın gidin siz, çıkın hadi. Sizin yüzünüzden Hürrem'e ilanı aşk mı edeyim yoksa daha sevgili olmadan ayrılmak istediğimizi mi söyleyeyim? Karar veremedim. Çıkın da kafama dinleyeyim ya.
Olur Yağmur Hanım, buyurun. Çıkalım o zaman.
Büyük zevkle Emre Bey.
Şimdi görüş.
Yağmurcuğum, madem bugün senin son günün, o zaman birlikte bir veda fotoğrafı çekmeyelim mi?
Ay yok canım, biz seninle dışarıda da görüşürüz Aydan.
Ya tabii, tabii görüşürüz de. İşte ne bileyim, hatıra kalır diye düşündüm.
Tamam o zaman ben bir makyaj yapayım, geleyim.
E senin makyaja ihtiyacın yok ki canım. Nerede bu ya?